46. Bölüm Yakin ve Kıyamet Günü Arz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Çokluk kuruntusu sizi o derece oyaladı ki nihayet kabirleri ziyaret ettiniz. Hayır, yakında bileceksiniz. Elbette yakında bileceksiniz. Gerçek öyle değil. Kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız gerçek öyle değil. Kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız. Yani kıyametin kopacağını kesin olarak yakinen bilmiş olsaydınız, bu bilgi sizi sayı çokluğuyla övünmekten ve böbürlenmekten alıkoyardı. Ve sizler kendiniz için faydalı olan şeyleri yapmaya yönelir ve fayda vermeyen şeyleri terk ederdiniz. Ayetin açıklaması hakkında şöyle de denilebilir. Eğer sizler hesap günü mal ve sayı çokluğunun bir fayda vermediğini, peygamberlerin bildiği gibi kesin bir bilgiyle bilmiş olsaydınız, mal ve sayı çokluğuyla asla övünmezdiniz. Mutlaka cehennem ateşini göreceksiniz. Allahu Teala yemin ederek sizler kıyamet gününde cehennemi ve ateşinin şiddetini gözlerinizle göreceksiniz buyuruyor. Sonra onu çıplak gözle göreceksiniz. Yani ahirette hiçbir şüphe ve tereddüte yer bırakmayacak şekilde kesin olarak cehennemi gözlerinizle müşahede edip göreceksiniz. İlmul yakin ile aynul yakin arasında ne fark vardır? Bu soruya birkaç şekilde cevaplamak mümkündür. İlmul yakin, peygamberlerin nübüvvet sayesinde sahip olduğu bilgidir. Aynul yakin ise meleklerin sahip oldukları bilgidir. Çünkü onlar cenneti, cehennemi, levh-i mahfuzu, kalemi, arşı, kürsüyü gözleriyle görerek bilirler. Bu sebeple onların bilgileri çıplak göze dayanır. İkincisi, ilmul yakin, hayatta olanlara nazaran ölüm ve kabre girme hakkındaki bilgidir. Çünkü onlar insanların ölüp kabre girdiklerini biliyorlar. Fakat kabir içinde ne halde olduklarını bilmiyorlar. Aynul yakin ise ölmüş olanların ölüm ve kabir hakkındaki bilgileridir. Çünkü onlar gözleriyle kabir hayatını görüyorlar, içinde yaşıyorlar. Onlar kabrin ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur olduğunu görerek biliyorlar ve yaşıyorlar. Üçüncüsü, ilmul yakin cennet ve cehennem hakkında sahip olunan bilgi, aynul yakin ise bunları gözle görmektir.
Nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden elbette ve elbette hesaba çekileceksiniz. Yani ahirette vücut sağlığı, kulak, göz vesaire gibi organların sağlıklı olması, kazanarak elde ettiğiniz yiyecek, içecek gibi dünyaya ait nimet ve lezzetlerden elbette hesaba çekileceksiniz. Bu nimetlerin sahibi olan Rabbinizi tanıyarak şükrünü yerine mi getirdiniz yoksa nankörlük mü yaptınız? Bütün bunlar sizlere sorulacak. İbn-i Ebi Hatim ve İbn-i Mirdeveyh Zeyd bin Eslem'den, o da babasından şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tekasür suresini okudu ve şöyle tefsir etti. Çokluk kuruntusu sizi o derece oyaladı ki, yani sizleri Allah'a ibadet ve itaat etmekten alıkoydu. Nihayet kabirleri ziyaret ettiniz. Yani ölüm size gelip kabre girinceye kadar oyalandınız. Hayır, yakında bileceksiniz. Kabre girince öğreneceksiniz. Elbette yakında bileceksiniz. Kabirlerinizden kalkıp mahşer yerine varınca anlayacaksınız. Gerçek öyle değil. Kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız, Rabbinizin huzurunda amellerinize vakıf olsaydınız, mutlaka cehennem ateşini görürdünüz. Evet, herkes cehennemi görecek çünkü Sırat Köprüsü cehennemin tam üstüne kurulmuştur. Kimi başarıyla geçerek kurtulur, kimi zar zor tırmanarak geçip kurtulur. Kimi de cehennem ateşine düşer. Nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden elbette ve elbette hesaba çekileceksiniz. Karnınızın tokluğundan, soğuk içeceklerden, gölgelendiğiniz evlerden, vücudunuzun ve organlarınızın sağlamlığından, rahat uykunuzdan, bunların hepsinden hesaba çekileceksiniz. Hz. Ali kerremallahu veçhe der ki, hesabı sorulacak olan nimetler sağlık ve afiyettir. Yine o şöyle der: dünya nimetlerinden maksat kaliteli buğday ekmeği yemek, soğuk tatlı sulardan içmek, içinde oturulan evdir. Bunlar insanın hesaba çekileceği nimetlerdir. Ebu Kılabe radıyallahu anh, nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden elbette ve elbette hesaba çekileceksiniz ayeti hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyurduğunu rivayet eder. Onlar ümmetim içinde tereyağı ile saf balı birbirine karıştırıp yiyenlerdir.
İkrime radıyallahu anh nakleder. Nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden elbette ve elbette hesaba çekileceksiniz ayeti inince sahabe-i kiram şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, biz hangi nimetlere sahibiz ki? Bizler sadece arpa ekmeği yiyerek yarı tok bir halde yaşıyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle vahyetti. Onlara de ki ayaklarına ayakkabı giyip soğuk sulardan içmiyorlar mı? İşte bunlar birer nimettir. Tirmizi ve diğer muhaddisler şöyle rivayet eder. Tekasür suresi inince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sureyi sonundaki nihayet o gün dünyada yaralandığınız nimetlerden elbette ve elbette hesaba çekileceksiniz ayetine kadar okudu. Bunun üzerine sahabe-i kiram sordu. Ey Allah'ın Resulü, hangi nimetlerden hesaba çekileceğiz? Bizim sahip olduğumuz nimet iki temel gıda olan hurma ve sudan ibaret. Kılıçlarımız boynumuzda asılı, düşmanımız ise yanı başımızda. Hangi nimetten hesaba çekileceğiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ama dikkat edin, bu hesaba çekilme mutlaka gerçekleşecektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği şey sahip olduğu nimetlerdir. Kendisine sana sağlıklı bir beden vermedik mi? Soğuk sulardan sana içirmedik mi diye sorulacaktır. Müslim ve diğerleri Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı. Dışarıda Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh'ı gördü ve sordu. Sizleri bu saatte evinizden çıkaran şey nedir? İkisi birden şöyle cevap verdiler. Açlık ey Allah'ın Resulü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsimi kudret elinde tutana yemin ederim ki benim dışarı çıkma sebebim de sizinkiyle aynı. Haydi yürüyün. İkisi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte kalkıp yürüdüler. Ensardan birinin evine geldiler. Ev sahibi evde yoktu. Evin hanımı kendilerini görünce onlara hoş geldiniz dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Falanca nerede? Bize tatlı su getirmeye gitti dedi. Ev sahibi olan Ensari gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve iki arkadaşına baktı. Sonra şöyle dedi. Allah'a hamdolsun. Bugün benim yanımda en şerefli misafirler var.
Kalktı, ham ve olgun hamurlardan oluşan bir salkım getirdi ve buyurun bundan yiyin dedi. Sonra bıçağını eline aldı. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem süt istedi. Ardından misafirler için bir koç kesti. Koçun etinden ve hurmadan yediler, sütü içtiler. Karınları doyup susuzlukları gidince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh'a şöyle buyurdu. Nefsimi kudret elinde tutana yemin ederim ki kıyamet günü şu nimetlerden mutlaka hesaba çekileceksiniz.